Köprüyü geçince ben ineyim, sen daha fazla geç kalma.
Nasıl olsa Boğaz'a ineceğim. Annen aradı bak. Şimdi söylenecek bana. Kızım bu saatlere kadar çalıştırdınız diye.
Ha, yok annem değil, bir arkadaşım. Alo Zeynep'ciğim.
Niye bana Kuzey'in evli olduğunu söylemedin?
Ee, ben...
Ali de sen de söylemediniz. Niye?
Zeynep ben arabadayım şimdi. Eve gidince arayayım mı ben seni?
Sana çok kırgınım.
Açıklayacağım. Hadi öpüyorum.
Sıkıntılı bir durum mu var?
Yo, önemli bir şey değil.
Her yerden destek mektupları geliyormuş. Ama gazeteciler hala kapıdaymış. Mecburen kapımızı kapattık diyor yengem. Sadece
Bu da işkence. Özellikle bana yapıyor.
Anne, doldurma kendini.
Bu ev benim dedim ya. Bu ev için heveslendim ya. Onun için yaptı. Beni huzursuz etmek için.
Ya tamam, sakin ol. Babam haklı bir yerde. Sağda solda kalacaklarını.
Hayır. Haklı falan değil. Artık kimse bana zorla bir şey yaptırmasın. O kızı hayatımda istemiyorum.
Merak etme. Çok uzun sürmez zaten.
Seninkiler silahla kurşun atar. Bizimkiler de böyle sözleriyle adam öldürür.
Yemin ederim buraya gelmemek için babana çok direndim ama bana laf söyletmedi.
Ya kızım niye bana haber vermiyorsun ki? Bana haber versen, bana telefon açsan bütün bu rezillik olmayacak.
Ben sen de biliyorsun zannettim, ne bileyim. Yoksa seni zor durumda bırakmak ister miyim ben?
Sen beni zor durumda bırakmak ister misin hiç? Hiç öyle bir şey ister misin sen? Senin tarzın değil ki asla bu.
Yeter ama yeter.
Bana bak, gel buraya. Buraya gel. Geç yerine.
Gidip babama teslim olayım, bitsin artık bu eziyet.
Artistlik yapma.
Yemin ederim tükendim artık. Keşke o kurşun kalbime saplansaydı. Geberip gitseydim keşke. Belki beni hırpalayacağına gözyaşı dökerdin arkamdan.
Sus, otur yerine. Otur yerine. Konuşma. Adam hasta etme. Duydun mu beni?
Hele bu gece geçsin. Yarın anana mı koşuyorsun, babana mı gidiyorsun, ne yaparsan yap beni ilgilendirmiyorsun. Anladın mı?
Teşekkür ederim. Çok zahmet oldu.
Saçmalama. Yarın görüşürüz, hadi bay bay.
Niye içeriye davet etmedin?
Ay yok artık.
Seni eve kadar o mu bıraktı Cemre?
Kız arkadaşıyla bu tarafta Boğaz'da buluşacakmış anne. O yüzden bıraktı.
Kız arkadaşı mı varmış? Aman. Gel de şu resimleri göstereyim sana.
Dur şimdi. Zeynep'i arayacağım. Benimle konuşacakları varmış.
Ne konuşacakmış Cemre? Babasının bana çıkma teklif ettiğini mi söyleyecekmiş?
Zeynep?
Niye söylemedin Cemre?
Ya ben anlamadım tam olarak neyi söylememişim.
Bak hala çeviriyorsun. Evliymiş işte. Konuşurken çıktı ortaya.
Ya iyi de onu ben nasıl söyleyeyim ki sana? O durum biraz karışık.
Ali de sen de öylesine bir kız arkadaşı var. Önemli değil deyince ben de salak gibi senden hoşlanıyorum dedim Kuzey'e.
Ya.
Birden pat diye çıkıverdi ağzından. Ben ne bileyim evli olduğunu. Ben de salaklık zaten. Belli ki söylemek istemiyordu. Belli ki gizleyecekti. Sahtekar. Ama Sami amca kadının yeri kocasının yanıdır diye kızı bavullarıyla eve getirince çıktı foyası ortaya.
Ne, ne, ne? Simay bavullarıyla kuzeylere mi geldi?
Çok fenayım, çok kötü hissediyorum.
Dur, dur, dur bir dakika. Simay eve mi geldi?
Neler olup bittiğini merak ettim. Bunları bahane edip attım kendimi buraya.
Ya Sami Bey'in işi işte. Bugünlük sesimi çıkarmadım.
E geçici bir şeyse kalsın bunlar bende.
Ya sen de üst üste kalacağına burada kalır bir süre daha iyi.
Daha eşyalarını getiriyor utanmadan. Fare sığamadığı deliğe kuyruğuna kabak bağlarmış.
Güney, yardım et kardeşine.
Ona gidiyorum zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.